Endülüs Emevi Devleti'nin 3. Emiri Hakem bin Hişam vefat edince yerine veliaht tayin ettiği oğlu II. Abdurrahman ölümünden bir gün sonra tahta çıktı. Endülüs Emevi Devleti'nin 4. Emiri olan II. Abdurrahman tahta çıktığı zaman da 30 yaşında bulunuyordu. 792 yılında Tuleytula'da doğmuştu. Annesi Halabe adlı bir kadındı. İyi bir tahsil görmüş olan II. Abdurrahman çok genç yaşta olmasına rağmen babasının zamanında askeri ve idari görevler aldı ve bunları başarıyla yürüttü. Künyesi Ebu'l-Mutarraf olan II. Abdurrahman dönemi Endülüs Emevi Devleti tarihinin en parlak devirlerinden bir devir olarak kabul edilir. Emir II. Abdurrahman tahta çıktıktan sonra kardeşlerini, akrabalarını ve devlet erkanını huzuruna davet etmiş ve onlara şöyle hitap etmişti. Ölümü kesin bir ferman kılan, her şeyi dilediği gibi yapan, yegane hakim ve baki olan, mahlukata boyun eğdiren yüce Allah'a hamdolsun. Salat ve selam onun peygamberi Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama olsun. Emirimizin ölümünden duyduğumuz acı pek büyük oldu. Allah bize sabır versin ve ecir lütfetsin. Kendisi sizlerin yararını düşünerek sizi bize emanet etti. Biz ona verdiğimiz sözden cayacak değiliz. Hatta onun vasiyetinde belirttiklerinden daha fazlasını sizlere sunacağız inşallah. Yeni emir bu konuşmadan sonra orada bulunan herkese mevkiine münasip hediye ve ihsanlarda bulundu. Böylece Endülüs Emevi Devleti'nde Emir II. Abdurrahman devri başlıyordu. II. Abdurrahman tahta oturur oturmaz ülkedeki iç sorunlar ile uğraşmak zorunda kalmıştı. Tahta çıktığı ilk senede Endülüs büyük bir kıtlıkla mücadele içerisindeydi. Diğer taraftan Abdurrahman'ın büyük amcası Abdullah el-Belensi, Emir 1. Hakim'in vefatından sonra tekrar isyan etmeye heveslenerek Kurtuba'ya ulaşmak için Tudmir bölgesine çekildi ve burada hazırlığa koyuldu. Bu zat Endülüs Emevi Devleti'nin kurucusu 1. Abdurrahman'ın oğlu olup hanedan mensubu olduğu gerekçesiyle 2. Emir Hişam ve 3. Emir Hakem döneminde tahtı ele geçirmek için isyan etmiş ve her iki isyanda da başarısız olmuştu. Şimdi ise üçüncü kez şansını deniyordu. Emir II. Abdurrahman bu hazırlığı haber alır almaz derhal ordu hazırlayarak Abdullah'la savaşmak üzere harekete geçti.
Ancak Abdullah, emirin yönettiği bu orduyla savaşmaktan çekinerek daha önce ikamet ettiği Belensiye şehrine dönmeyi tercih etti. Döndükten bir yıl sonra da burada vefat etti. Onun ölümü üzerine 2. Abdurrahman daha sonraki yıllarda isyan etmemeleri için onun çocuklarını ve aile fertlerini Kurtuba'ya getirtti. 2. Abdurrahman'ın tahta geçer geçmez uğraştığı bir diğer isyan ise Elvira ordusunun Kurtuba'da isyan teşebbüsüydü. 3. Emir Hakem döneminde Gomez adındaki vergi amili halktan mükellef olmadıkları halde zorla vergi aldığı için halk bu durumdan şikayetçi olmuştu. Emir Hakem Gomez'i idam ettirse de halk 2. Abdurrahman devrinde Gomez'in haksız yere aldığı malları geri almak için Kurtuba'ya akın etmişti. Elvira ordusunun çoğunluğu da haksız yere mallarının alındığını iddia ederek Kurtuba'ya gelmişti. Ancak 2. Abdurrahman iddialarını ispat etme imkanları olmadığı için onları geri göndermek ve bu işi bitmiş kabul etmek istedi. Fakat Elvira ordusu haklarını alma hususunda ısrarlarından vazgeçmediler. Bunun üzerine 2. Abdurrahman onlar üzerine asker sevk etti. İki taraf arasında yapılan savaşta pek çok kayıp veren Elvira ordusu mağlup olmuş ve böylece henüz başlangıç safhasındaki bu isyan büyüyüp tehlikeli bir hal almadan bastırılmıştı. İkinci Abdurrahman devrinde yaşanan önemli olaylardan birisi de Endülüs'ün büyük kabilelerinden olan Kayslılar ile Yemenliler arasında çıkan ve 7 yıl süren büyük bir iç savaştı. Arap kabileleri arasındaki mücadeleler İslam dünyasının doğusunda olduğu gibi Endülüs'te de fethi takip eden yıllardan beri devam ediyordu. Endülüs Emevi Devleti, Kayslılar ve Yemenliler arasındaki anlaşmazlıkların sebeplerini henüz tamamen yok edebilmiş değildi. Anlaşmazlık, kül altındaki sönmemiş ateş gibiydi. Herhangi bir sürtüşme, ortalığın yeniden ateşe verilmesi için yeterli bir kıvılcım olabilirdi. İkinci Abdurrahman'ın tahta çıkışının ikinci yılında Endülüs'ün Tudmir bölgesinde gerginlik patlama noktasına gelmiş ve Kayslılar ile Yemenliler 823 yılında savaşa tutuşmuşlardı. İki kabile arasında çıkan savaşı haber alan 2. Abdurrahman derhal bir ordu hazırlatarak kumandanlığına Yahya bin Abdullah bin Halef'i getirdi ve onu bu savaşı durdurup anlaşmazlığı gidermesi için Tudmir bölgesine gönderdi.
Lurka şehri yakınında bazı kabileler ile Endülüs Emevi ordusu arasında çıkan ve El-Masarra Savaşı olarak bilinen bu savaşta 3000 asker ölmesine rağmen kesin bir sonuç alınamadı. Bu savaştan sonra Yemenliler Kayslılara karşı üstünlüğü ele geçirmiş ve Ebu Şemmah Muhammed bin İbrahim'i kendilerine lider seçmişlerdi. Böylece bu durum kabileler arasındaki mücadeleden bir isyan hareketine dönüşmüştü. Emir II. Abdurrahman devletin dahili sorunlarıyla uğraşırken bir yandan da şartlar el verdiğince kuzeydeki Hristiyan devletlere ordular gönderiyordu. II. Abdurrahman döneminde kuzeye yapılan ilk sefer 823 yılında gerçekleşmişti. Bu yılda II. Abdurrahman'ın Hacibi Abdülkerim bin Abdülvahid Alava bölgesine doğru sefere çıktı. Hacip Abdülkerim sınıra geldiğinde burada birkaç gün durakladı. Orduyu son kez gözden geçirdi. Ardından Elbe'ye doğru hareket etti. Ordunun bu bölgeye girişi İbn İzari'nin Cernik diye adlandırdığı boğaz yoluyla gerçekleşti. Endülüs Emevi Devleti'nin bölgeye girmesiyle Hristiyanların düşmesi bir oldu. Hacip Abdülkerim ciddi bir mukavemetle karşılaşmadan pek çok kale ve sığınağı etkisiz hale getirdi. Bundan sonra bazı düşman senyörler ile cizye vermeleri ve Müslüman esirleri serbest bırakmaları şartıyla anlaşma yaparak Kurtuba'ya dönüş yolculuğuna başladı. Böylece Emir II. Abdurrahman döneminde yapılan bu ilk kuzey seferi Endülüs Emevi Devleti açısından oldukça başarılı olmuştu. Tarihler 824'ü gösterdiğinde Emir I. Hakem döneminden beri Endülüs Emevi Devleti'ne hizmet eden Hacip Abdülkerim hastalanarak vefat etti. Abdülkerim'in vefat etmesi II. Abdurrahman için büyük bir kayıptı. Endülüs'ün Tudmir bölgesindeki karışıklık devam ederken bu hadise son derece olumsuz olmuştu. Emir II. Abdurrahman Tudmir bölgesindeki karışıklığı bitirmek için ilk harekattan 2 yıl sonra Ümeyye bin Muaviye kumandasındaki bir orduyu bölgeye sevk etti. Bu sırada daha önce anlattığımız gibi Yemenliler Kayslılara karşı üstünlüğü ele geçirmiş ve Ebu Şemmah Muhammed bin İbrahim'i kendilerine lider seçmişlerdi.
Ümeyye bin Muaviye, Mürsiye yakınlarında bu şahsın yönettiği isyancılarla karşı karşıya geldi. Yapılan savaşta pek çok kimse ölmesine rağmen yine kesin bir sonuç alınamamıştı. İkinci Abdurrahman bu olumsuz gelişme karşısında bu sefer başka bir yola başvurdu. Kabileler arasındaki mücadelede ilk karışıklığın çıktığı Tudmîr bölgesinin karargahı durumunda olan Ello şehrinin devlet erkanına haber göndererek Ello şehrinin yıkılmasını ve bu şehrin güneyinde bulunan Mürsiye beldesinin imar edilip bölgenin yeni karargahının buraya taşınmasını emretti. Bütün bu gayretler karışıklığı bir an evvel bitirmek içindi. Fakat kesin netice ancak 829 yılında alınabilecekti. Emir II. Abdurrahman 825 yılında iki ayrı ordu hazırlayarak kuzeye sefere gönderdi. Bu ordulardan biri Ceyyan valisi Fereç bin Messere'nin kumanda ettiği orduydu. Fereç bin Messere 825 yılında kuzey topraklarına girmiş ve burada adı zikredilmeyen bir kaleyi fethederek geri dönmüştü. Diğer İslam ordusu ise Emir II. Abdurrahman'ın akrabalarından Ubeydullah bin Abdullah el-Belensi kumandasında Alava bölgesine ilerlemiş ve Cebelül Mecus denilen yerde Hristiyan ordusuyla çetin bir savaşa girmişti. Bu muharebe İslam ordusunun kesin zaferiyle sonuçlanmıştı. Aynı yıl iki Endülüs Emevi ordusu da Asturias Krallığı'na akın yaparak başarılar elde ettiler. Böylece Emir II. Abdurrahman iç karışıklıklardan faydalanmak isteyen Asturias Krallığı'na fırsat vermeyerek devletinin gücünü bir kez daha göstermişti. Emir II. Abdurrahman kuzey seferleri ve iç karışıklıklar ile uğraşmak dışında Endülüs Emevi Devleti'ni de önemli ölçüde geliştirmişti. Endülüs'te ilk olarak II. Abdurrahman süslü kaftanlar giyip merasimler düzenlemiş ve sarayda hizmetçiler bulundurma geleneğini getirmiştir. Ayrıca sarayların zinetlenmesi, şehir surlarının düzenlenmesi, limanların yapımı, dokumacılık alanında gelişme, büyük camilerin yapılması ve para bastırılması onun zamanında gerçekleşmişti. Bununla birlikte yeni köprülerin inşası ve Kurtuba Camii'ne iki ilave ravak da yine onun eserlerindendir. Öte yandan Emir II. Abdurrahman döneminde tarihi ve antik eşyaların toplandığı, bu eşyaların da Abbasi Devleti'ndeki El-Emin ve El-Meymun arasındaki mücadele sırasında bazı kimseler tarafından Bağdat ve diğer şehirlerden Endülüs'e getirilmiş olduğu kaydedilmektedir.
Tarihçiler bu dönemde devlet gelirlerinin arttığını, daha önce 600 bini aşmayan vergi gelirlerinin yıllık 1 milyon dinarı bulduğunu kaydetmektedirler. Tarihçiler bu döneme Eyyamul Arus yani düğün günleri adını vermiş ve bu dönemi Endülüs halkının Emevi devleti yönetiminde yaşadığı en müreffeh dönem olarak kabul etmişlerdi. Diğer yandan II. Abdurrahman şairleri ve alimleri himaye etmiş, onlara ikramlarda ve ihsanlarda bulunmuştu. Endülüs filozofu olarak meşhur olmuş ve devrinin ilimle kültürüne vakıf olan Abbas bin Firnas gibi şahsiyeti mahiyetine aldığı gibi Abbas bin Nasih ve Abdullah bin Eşşemir gibi şairleri himaye ettiğini tarihçiler zikretmektedirler. Ayrıca musiki şinaslara değer verdiği, Bağdat'tan getirilen ve büyük iltifatlara mazhar olup fasih konuşmasından dolayı siyah ve tatlı sesli kuşa benzetilerek Ziryab lakabı alan Ali bin Nafi ve diğer pek çok isimden söz edilmektedir. Tüm bu saydıklarımız Emir II. Abdurrahman'ın ilme ve sanata ne kadar değer verdiğini açıkça gözler önüne seriyor. Endülüs, tarihinin en iyi devirlerinden bir devre tanık oluyordu adeta. Endülüs'ün Tudmir bölgesinde karışıklık devam ederken 2. Abdurrahman Takaronna şehrinde Turil adlı bir Berberi'nin isyan ettiğini haber aldı. Bunun üzerine 2. Abdurrahman kumandanlarından İbni Ganim'i büyük bir ordu ile bu isyanı bastırmak için vazifelendirdi. İsyancıların üzerine yürüyen İbni Ganim galip gelerek isyanı bastırdı. Ertesi yıl Emir II. Abdurrahman, babası Hakem döneminde Frankler tarafından işgal edilen Barcelona ve çevresine karşı bir ordu hazırlayarak sefere gönderdi. Bu orduya yine II. Abdurrahman'ın akrabası Ubeydullah bin Abdullah el-Belensi kumanda ediyordu. Barcelona şehrine varan Ubeydullah bu şehri kuşatma altına aldı. Fakat şehrin teslim olmamak için direnmesi Endülüs Emevi Devleti'nin şehri almasına engel oldu. Bununla birlikte İslam ordusu 60 gün gibi uzun müddet dolaştığı bu topraklarda başarılı akınlar yaparak kayda değer hiçbir mukavemetle karşılaşmadı. Ancak Barcelona şehri de fethedilemedi. Bunun üzerine Endülüs Emevi ordusu kumandanı Ubeydullah buranın fethini başka bir sefere bırakıp Kurtuba'ya geri dönüş yolculuğuna başladı. İslam ordusu bu seferde büyük ganimetler ele geçirmişti.
Meride şehri Endülüs tarihinde zaman zaman isyanlara konu olmuş bir şehirdir. Meride şehrinin Endülüs Emevi Devleti'ne ilk isyanı 1. Abdurrahman döneminde Yusuf el-Fihri'nin giriştiği isyandır. Bu isyan Yusuf el-Fihri'nin öldürülmesiyle son bulmuştur. İkinci Emir Hişam döneminde isyan etmeyen bu şehir, 3. Emir Hakem döneminde tekrar isyan ederek 806 ile 813 yılları arasında devleti oldukça uğraştırmıştır. 2. Abdurrahman döneminde ise Meride şehri bir kez daha isyana sahne olacaktı. 828 yılında Mahmud bin Abdülcebbar adlı bir Berberi ve Süleyman bin Martin adında aslen İspanyol olan bir asi, Meride şehrinde devlete isyan ederek Emir II. Abdurrahman'ın tayin ettiği Vali Mervan'ı katlettiler. Nuveyri'nin naklettiğine göre isyancı Mahmud'un Cemile adlı bir kız kardeşi vardı. Asi Mahmud bin Abdülcebbar halkı isyana teşvik ederken kız kardeşi Cemile ise ahaliyi devlete itaat etmeye çağırıyordu. Haberler 2. Abdurrahman'a ulaşınca emir ordusuyla Meride üzerine yürüdü. Meride kısa sürede muhasara altına alındı. Sonunda isyancı halk devlete itaat edeceklerini ve rehineleri teslim edeceklerini bildirdiler. İkinci. Abdurrahman merkezi hükümetin temsilcisi olarak buraya Haris bin Bezi'yi vali tayin etti. Ayrıca Emir II. Abdurrahman, Maride'nin tekrar isyan etme ihtimaline karşılık şehrin surlarını yıktırdı ve halkın yeniden surları tamir etmemesi için sur taşlarını uzak bir yere taşıttırdı. Tüm bu tedbirlerden sonra Emir II. Abdurrahman Kurtuba'ya geri döndü. Ne var ki Meride şehri II. Abdurrahman'ın dönmesinden sonra huzursuzluk çıkarmaya devam edecekti. 829 yılında ise Endülüs'ün Tudmir bölgesindeki karışıklık son bulacaktı. Bu senede Yemenlilerin lideri Ebu Şemmah ve diğerleri muhasara altında bulundukları kalelerden çıkarak teslim oldular. Ebu Şemmah bundan sonra 2. Abdurrahman'ın hizmetine girerek onun valisi olurken Tudmir bölgesi de sükunete kavuştu. Böylece 823 ile 829 yılları arasında çıkan Yemen kabilesi ile Kays kabilesi mücadelesi son bulmuş oldu.